See you do that bounce.
Herkese hoş geldiniz. Ben Foser'le. Eee Egg Wars oynuyoruz. Hep bir bölümde daha karşınızdayım arkadaşlar. Yanımda Serdar ve Burak var. Hoş geldiniz gençler. Beyler onlu team başlıyoruz. Ama a dokuza dokuzuz tamam. Güzel.
Bu ne ya?
Ortada bir tane altın yeri var.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz.
Hayvan gibi şey yapmışsınız ya.
Oğlum bu map nasıl lan? Arkada bak.
Bir yere dokuz kişi gitti. Aynen çok zeki. Bu ne lan böyle?
Ben demirleri toplamaya çalışıyorum. Oo, demirlerin hepsini alıyorum bu salaklardan. Ya gider misin?
Ya
Gitmiş.
Ben buraya yumurtlayacağım şimdi, dur.
beş tane gold lazım.
Ben oradaki diamond'ı açacağım.
Oğlum. Ya bir yürü gidin gidin. Ya bir siktir ya. Benim geçeceğim yere gitti. Ya bir yürü gider.
Lan ben açtım orayı git.
Hayır, ben açtım orayı.
Yo ben açtım.
Ben açtım.
Ben.
Oğlum ben açacaktım.
Kim açtıysa açtı bu.
Oğlum ne yapacaksın lan sen orayı? Sana göre değil oralar.
Kaybediyorum lan. Hadi iki level yaptım.
Ortaya yol yapın.
O benimkisi boşaldı, tamamdır G G.
Blok alın gidin.
Oğlum ben gitmem ya, bana ne?
Yol yapmışlar lan, çabuk gelin.
dokuz kişi hayvan gibi gidiyorlar.
Lan köylü nerede?
Köylü orada ileride.
Nerede?
Te bak şurada sola dön.
Ya iki saat oraya mı gideceğiz? Aa bırak. Ha, tamam.
Ne oldu lan?
Yok yok.
Beyler biriniz artık yumurtayı korusa diyorum.
Bir dakika oğlum, daha kendime set çekmedim.
Ka
Oğlum çok çıktım. Hı, ananı kırmızı geliyor. Bir, bir sürü de diamond diamond var.
yürü yürü, koş koş koş. Ben hemen kılıç mılıç şeyleri alayım. Kılıç mılıç şeyleri. Hop şöyle bir alalım. Dur şunu bir iki level yapayım. Gariban.
İsim bana gözükmüyor. Aa, tamam gördüm sizi.
Koş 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 koş. Şşş nambra.
Ve altını açacağım şimdi. Anam hadi lan.
Oğlum altın açık ki.
Bana yemek yemek.
Oğlum altın açık.
Yemek. Yemek.
Dur bekle, ben yetişeceğim. Dur dur dur.
Burak geldi.
Kö Geldi mi?
Ya.
Ya çok eziksiniz be.
Ben mi?
Hayır sen değil.
Ben mi?
Hayır. Takım oğlum ezik olan.
O adam geliyor. Aa bu nerede? Öldürdü mü? Çıplak gelmiş. Bir daha. Aa dört tane şey var. Ay.
Burak zırhlı gelirsin diye bekliyorduk ya.
Ortada iki tane adam var lan. Yardım.
Oğlum gel bana ne ya. O kadar bize demirleri vermedin.
Lan geliyor Elinde demir kılıç mı ne var?
Oğlum olabilir, onlar bizden güçlü. Biz eziz.
Ben yeneceğim onları.
Ama sayı olarak çok fazlayız.
Aynen öperim.
Ben gel. Bir tanesi geliyor demir kılıç mı ne var? Ee, dur bir dakika ben gidiyorum direkt. Lan yeni yer bulduk hep buradan git.
Ohohoho, demir kılıç yapacağım ben. Lan laga girdi oyunum.
Aynen.
Altınlar gelmiyor.
Benim dört tane altınım var.
Ben kaçtım ki altı çok.
Köylü, neredesin köylü?
Köylünün ağzına sıçayım ben.
Al buraya.
Kim televizyonu açık?
Benim.
Ne izliyorsun lan söyle? Aa diye bağırıyor birisi orada.
Demir kılıç yaptım. Ay demir kılıç diyorum. Demir kazma.
Aslında şaka yaptım adama. İki gold da alacaktım da almayacağım iki gold.
Köylü nerede lan köylü?
Köylü şeyde. Ee, tarif edemiyorum. Oğlum adam ne yapıyor lan böyle çarpılmış.
Orada bulursun.
Lan adamı delirtmeyin, köylü nerede?
Oğlum bu.
Arıyor.
E siz, sen üstümü nereden aldın?
Kim?
Ben.
Oradan.
Ya biz.
Beni takip et.
Köylü yok yok köylü hiç yok.
Gel takip et beni. Gel. Bak önümüzde.
Adama what diyorum. What dedim gülüm. Nerede that girl?
Aa. Aa ben unuttum gidelim.
Let get girl. Get in the family. They're so good. Çıkarmak istemem so good. Oğlum ben şimdi full zincir seti diziyorum.
Ben de full zincir seti düzüyorum.
Ne oldu?
Artistik mi böyle zincirler?
Dizemiyorum la. Ya kim bana bokuna? Ha sağ olun. Oo, Kevin Level.
Lan demir demir set adam. Tabii yavşak bizden önce.
Git lan Efe, Efe.
Oğlum ben Diamond arıyorum. Diamond nerede?
Şey hani o e, hani o, o yumurtanın orada bir giriş var ya işte.
Tamam. Orada mı?
Aha.
Sus lan. Sen konuşma Serdar. Beyler bu arada Serdarlarla bizim Factions şeyi vardı, server'ı vardı. Birisi bok etmiş onu.
Ne gibi
O Diamond oğlum çalışmıyor ki bu.
Şu an bir de elime
Altı tane
Oğlum redlerin yumurtası gitmiş la.
Öldürüyor o zaman dalın.
Ortaya gelen gelsin vallahi gittik İbrahim bizim takımlar dediler ama sıçtık kanka.
Ne?
O iki tane şey, e, ana.
Efe üstüme bak.
Dur bekle, ben de full zincir setimi dizerim. Oğlum benim full zincir set olmuyor la. Pahalıymış o. Ben azıcık daha toplayayım. Fakir kaldım gülüm. Ben azıcık... Oğlum laga girdi ya. Ne?
Biz gidiyoruz başkasının base'ine.
Oğlum onların yumurtası gitmiş, anlamıyor musun?
Geliyorum.
Üç tane diamond'ım var. Oha.
Oğlum.
Ana abi diamond kılıçını var burada hack. Hack yemin ederim hack.
Sus lan!
Ulan hack, yemin ediyorum hack.
<laughs> Ben de geleyim, dur dur dur.
Full zincir setim öldürdü beni. Full zincir set.
Adam neydi?
Sen de git sen de öl.
Tamam ben de öleceğim, dur.
Lan dalga mı geçiyorsun benimle?
Oğlum ne dalga geçiyorum ne yani? İkiniz de bir adamı öldünüz ama.
İkimiz de hack oğlum adam. Hack sen de ölecek.
Bakacağım lan, gidip öleceğim.
Diamond kılıcı mı ne var değil mi kanka Burak?
He, bir de full üstü deri set.
Şimdi ben cesaretli olduğum için.
Hani git hadi ortaya.
Görürüm şimdi. Artık nasıl topuk yapacağını anlayamazsın.
Lan lag oldu ya.
Lan öldüm ya.
Lagdan dolayı mı?
Yok la. Lag olmuyor bende.
Dalgayı geçirdi.
Lag var mı şu anda? Yok. Ben de gidip öleceğim, dur. Canım istiyor ölmek. Adam nerede? Aha bu kim? <gasps> Ha bu bizdenmiş la. Lada get fur. Oğlum adam ek olamaz bak. Diamond kılıcı var diyorsunuz.
Lan ikimizi öldürdük. İkimizi öldürdük.
Oğlum nasıl konuşuyorsun lan sen?
Deri set bak. Deri, deri set.
Beyler Serdar'ın psikolojisi bozulmuş.
Çünkü ben kırmızıların adaya satıyorum.
Bir tane geri zekalı.
Gel çabuk gel, çabuk gel.
Oğlum adaları nasıl ıslan ne bakayım. Oo bizim adam full set la.
Adamlar sıçmışlar ağzına.
Ya ben blok almayı unuttum ya.
Var benim altmış iki tane.
Bana vereceğim.
Ben sana. Ha.
Oğlum nasıl konuşuyorum lan onoşlar gibi öyle.
Ne?
Aa, adamı gördüm, adamı gördüm. Bizim zincir seti fokuslanacak galiba o. Adamın adı Dunga değil mi?
Aa,
Lan Efe, bloğunuz var mı?
Ma
benim var.
bu salan var. Kanka adam bizim bölgeye sızıyor, hadi geçmiş olsun. Ananı siki. Adam burada, adam burada, adam burada. Yok lan, adamın diamond kılıcı falan yok.
Sen at sen. Ay kapadık.
Kazandık.
G G G.
Kapattın. Ya.
Her neyse arkadaşlar, bugün videom bu kadar. Daha çok gelmesini istiyorsanız like, istiyorsanız dislike atın. Kendinize iyi bakın. Bye.